Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı ile alakalı içinizi rahatlatacak bir konuşma yapmak istiyorum. Çünkü birçok arkadaşımız büyük bir strese girmiş durumda. yirmi üç Eylül'e kadar kendinizi yıpratmanıza gerek yok. Tabii ki bundan önce bir beğeniye de basmayı unutmayınız. Arkadaşlar şunu belirteyim. Kendinizi yıpratmanıza, kendinizi sıkıntıya düşürmenize gereken bir husus yok. Şimdi birisi yazmış ki, hocam netim seksen yedi. Çok korkuyorum, kazanamayacağım galiba. İşte şöyle böyle. Çok stresliyim. Arkadaşlar sınav stresi vardı. Sınav stresi, e, bitti sınav. E, hala stres devam ediyor. Strese gerek yok. Çünkü sınav vardı, sınav stresi vardı. Sınava girdiniz, stres bitecek. E, ne oldu bu sefer de kazanıp kazanmama stresi başladı. Hayır, böyle bir şey olmamalı. Çünkü bu sizin sağlığınız için de sıkıntılı bir süreç. on iki Eylül'de önümüzdeki hafta okullar başlıyor. Bu sizin için sıkıntılı bir süreç olacaktır. Okula bile gitmek istemeyecektir canınız. Canınız sıkılacaktır. Kesinlikle ama kesinlikle herhangi bir şekilde strese veya herhangi bir şekilde kaygıya düşmenize gerek yok. Yani evet, geçen sene göre en az bir seksen dört seksen beş netimiz gerekiyor. Bu sene net artar mı? Artabilir ama önemli olan bu değil. Önemli olan sizin yaptığınız sonuç. Yani seksen yedi net, seksen altı net yaptıysanız kazanıp kazanmayacağınızı bekleyeceksiniz. yirmi üç Eylül'e kadar hesaplayacaksınız. Geçen seneye göre ben kazanır mıyım, kazanamaz mıyım? Bunları ayarladıktan sonra sizin için gerisi önemli değil. Yani kalkıp da kendinizi perişan etmenize, kazanır mıyım, kazanamaz mıyım demenize hiç gerek yok. O yüzden herhangi bir şekilde zora, herhangi bir şekilde sıkıntıya düşmeyin. Tamamen yirmi üç Eylül'ü bekleyin ve bizi takip edin. Bizler sizin içinizi rahatlatacağız. Kazanamazsanız da hayırlısı oymuş. Hayırlısı oymuş, o yüzden kazanamadınız. Seneye tekrar denersiniz ve inşallah bu sefer kazanırsınız. Ki zaten kazanamayıp da seneye de deneyenlerin çoğu kazandı. Sizler de öyle olursunuz. Başka da pek bir şey olmaz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.